Vücut ağırlığının 9 katına kadar bir kuvvetten bahsediyoruz. Pilotlar bu ekstrem koşullara nasıl hazırlanıyor?
İşte bu amaçla kurulmuş Uçuş Sağlığı Araştırma ve Eğitim Merkezi, yani USAEM gibi özel merkezler var. Burada pilotlara çok kritik eğitimler veriliyor.
Mesela?
Mesela meşhur G kuvveti eğitimi, insan santrifüjünde veriliyor bu.
O inanılmaz bir şey. Vücut ağırlığının 9 katına kadar bir kuvvetten bahsediyoruz.
Bu eğitimde pilotlar yüksek G kuvveti altında bilinç kaybı, yani G-LOC yaşamamayı öğreniyorlar.
Bekle. Şimdi.
Nasıl başarıyorlar bunu?
3, 2, 1 şimdi.
Özel nefes alma teknikleri ve vücut duruşlarıyla
İndir gövdeyi. Rahat. Derin nefes al. Bekle, bekle. Şimdi. 3, 2, 1 şimdi. 3, 2, 1 şimdi. Kendini yapmaya başla. Çok güzel. Güzel, devam. Tamam, şimdi tamamen gevşeyebilirsin. Görüş kaybı oldu mu?
Hayır komutanım.
Tamam.
kanın beyinden çekilmesini engellemeye çalışıyorlar.
Gerçek bir hava muharebesinde hayat kurtaran bir yetenek bu.